Yayınıma hoş geldiniz. Evet emekliler, sizlerle ilgili iyi haberler, güzel haberler gelmeye başladı. Çünkü Cumhuriyet tarihinde belki bu kadar emekli için zam talebinin çok yönlü olarak toplum S T K'larının tutun medyasına ve tabii ki birçok düşünüre kadar, birçok siyasetçiye kadar bu kadar dillendirildiği çok az görülmüştür. Özellikle emeklilerin, S S K'lı ve Bağkurlu emeklilerin ve memur emeklilerini sevindiren kulis haberleri tabii ki oluşan gelişmelerde durum netleşiyor. Özellikle emeklilerle ilgili verilecek zammın, bu zam, evet bu zammın Aralık'tan önce, evet Aralık'tan önce emeklilere verilmesi yönünde önemli bir atmosfer oluştu. Yani Eylül ayında tabii ki derlenecek ve belirlenecek olan zam dilimiyle ilgili kamuoyunda yüzde otuz bir, otuz iki, yüzde otuz üçlük rakamlar dillendirilse de tekrar söylüyorum, bir seyyanen zam olma olasılığı çok daha fazla. Bu çok olumlu bir durum değil. Yüzdelik zammın çok iyi bir yüzde ile verilmesi tabii ki yegane isteğimiz. En az yüzde seksen beş zam bu yönde onarıcı ve maaşı tolere edici olacaktır. Veya sekiz bin T L'lik memura verilen sekiz bin T L'lik bir seyyanen zammın da emekli için bir pansuman olacağını söyledik, söylemeye devam ettik. Ama diyorum ki yüzdelik zam olarak olsun. Çünkü bir dahaki zam diliminde daha önceki maaş tutarı üzerinden yüzdelik alacağı için bu tabii ki onarıcı, yani tolere edici olmayacak. Maaşın yeniden zamanla erimesine yol açacak. Evet, beklentimiz bu. Ekim ayında nihayete erecek gibi gümbür gümbür gelecek bu zam ve emeklinin yüzünü güldürecek veya şimdilik yüreğine su serptirecek bir zam. Evet, beklentimiz bu yönde. İnşallah iyi haberler gelecek. Bir dahaki yayında bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Emeklinin sesi olacağız. Çünkü güzel haberler geliyor ve bunları vermek büyük keyif. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.